Merhaba. Bugün normalden daha farklı bir videoyla karşınızdayım. Size her gün oyuna girerek nasıl kolayca V-Papel kazanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bunun için gerekli birkaç şey var. 1. Vakit. Yapmanız gereken şey çok basit. Kütüphanem kısmından Dünyayı Kurtar'ı seçip oyna tuşuna basmak. Dünyayı Kurtar'ı yeni satın aldıysanız muhtemelen benim gibi bir ekranda karşılaşmayacaksınız. Önce karşınıza kısa bir video girer. Daha sonra farklı farklı görevler yapmanızı isteyebilir. Buraları es geçmeyin. Buraları yapın. Oyunun nasıl oynandığını, bu modun nasıl oynandığını öğrenin. Aksi takdirde ne yapmanız gerektiğini anlamayarak pes edebilirsiniz. Şimdi en güzel kısımlardan birine gelmiş bulunmaktayız. Dünyayı Kurtar moduna günlük aralıklarla her girişinizde size bir ödül veriyor. Ve bu ödüller haftaların sonunda bazen V-Papel oluyor, bazen daha farklı şeyler olabiliyor. Mesela benim bu haftanın sonunda 150 V-Papel alma hakkım var ve şu anda alacağım. Bu demek değil ki haftanın 7 günde girmek zorundasınız. Hayır, her girdiğinizde bir gün artıyor. Ve bu şekilde 7 günlük bu dilimler arasında son güne geldiğinizde V-Papel kazanabiliyorsunuz. Ama bunu şu şekilde anlamayın. Her haftanın sonunda vermiyor. Mesela bir sonraki hafta 714. günde bana farklı bir şey verecek. Ondan sonraki hafta belki yine 150 V-Papel verebilir. Mesela bundan önceki hafta ben 300 V-Papel almıştım. Şu an gördüğünüz üzere 300 V-Papel'im vardı. Bugünlük ödülü alıyorum ve bakalım kaç V-Papel'im olacak. Gördüğünüz üzere 150 V-Papel'i hiçbir şey yapmayarak aslında almış oldum ve 300'den 450 V-Papel'e çıkmış oldum. Şu an gördüğünüz ekrana erişim sağladıktan sonra görev günlüğüne basarak görevler listesine ulaşabilirsiniz. Burada önemli bir nokta var. Günlük görevleri sadece Dünyayı Kurtar'a girdiğinizde alabiliyorsunuz. Yani normal Fortnite'e girmeniz bir şey değiştirmiyor. Dünyayı Kurtar'a girdikten ve günlük görevinizi aldıktan sonra buradan görev hakkında bilgiye erişebiliyorsunuz. Detaylara geçmeden önce şunu bilmelisiniz ki maksimum 3 tane görev tutabiliyorsunuz. 3'ten fazla görev burada bekletilmiyor. Yani görevler 3'e ulaştığında kesinlikle bitirmeniz gerekiyor ki sonraki gün tekrar görev alıp yine 50 V-Papel kasabilin. Günlük görevler listesini genişlettikten sonra herhangi bir göreve tıklayarak bu görev hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Mesela günlük yok etme televizyonlar görevine tıkladığımda sağ tarafta hem ödülleri hem de bu görevi en verimli nerede yapabileceğimi görebiliyorum. Mesela bu görev için banliyöleri önermişler. Bu görevlerle ilgili önemli bir noktada her gün o gün size verilen görevi bir kez değiştirme hakkınız bulunuyor. Yani size daha önce atıyorum 2 tane görev vardı. Bir görev daha geldi. O görevlerden 2 tanesi banliyöleri öneriyor. Size gelen 3. görev önermiyor. Bu görevi rastgele bir görevle değiştirilecek şekilde değiştirebilirsiniz. Yani ben gelip buradan görevi değiştir dediğimde benim için rastgele bir görevi bu görevle değiştiriyor. Ancak burada sıkıntılı olan durum şu. Nasıl bir görev geleceğini bilmediğiniz için aslında bu biraz riskli bir iş. Bazı görevlerde 60 V-Papel verebiliyor. Mesela ben V-Papellerimin simetrisi bozulmasın, 450, 500 gibi net sayılar, aralıklı sayılarda olmasın diye hiçbir zaman 60 V-Papel veren görevleri yapmıyorum. Onları değiştirip 50 V-Papel olan bir görevi yapıyorum. Bu gibi ucube UKB spesimenlerinizi de giderebilirsiniz. V-Papel kasabileceğiniz tek görev çeşidi günlük görevler değil. Aynı zamanda kalkan savunması görevlerini de yapabilirsiniz. Oyuna ilk başladığınızda taşlı orman görevleriyle karşılaşacaksınız. Taşlı orman görevlerinde sürekli olarak zaten bu kalkan savunmalarını veriyor. Hatta yaptığınız ilk görevlerden biri de kalkan savunması. Zaten Dünyayı Kurtar oynadıkça oyun size nelerden V-Papel kazanabileceğinizi, nelerden altın kazanabileceğinizi, altının ne işe yaradığını vesaire gibi bir sürü bilgi veriyor. O yüzden oyunu oynayarak öğrenebilirsiniz. Bazı görevler oyuna girmeden önce hazırlık yapmanızı gerektirebilir. Örneğin bu görevde asker bir karakterle 300 tane suratsız yani zombi avlamamı istiyor. Bunun için kahraman dizimine gelip oradan Asker bir karakter seçmem gerekiyor. Tabi oyuna ilk başladığınızda sizin bir sürü karakter çeşidine sahip olmanız beklenilemez. Bu sebeple siz oyunu oynadıkça, karakterleri açtıkça, yeni karakterler edindikçe bu görevleri de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi olay tamamen oyunu oynamak, devamlılık sağlamak. Göreve girmek için harita kısmına tıkladığımızda farklı farklı harita görevleriyle karşılaşıyoruz. Mesela bazı banliyölerde avla ve topla görevleri, bazılarında fırtına savaş görevleri gibi farklı görevler var. Ben size en kısa zamanda ve en çok görev yapabileceğiniz avla ve topla görevlerini öneriyorum. Ben neredeyse tüm görevleri avla ve topladan yapıyorum. Hepsini yapmaya el veriyor zaten. Bazen 2 ya da 3 kere girmem gerekebiliyor. Ancak öyle olduğu durumlarda bile farklı görevlerden daha az zaman tüketiyor. Oyuna girdikten sonrası aslında size kalmış biraz. Çünkü hangi görevi daha önce yapacağınızı siz karar veriyorsunuz. O an sizin sahip olduğunuz göreve göre de değişir. Mesela ben suratsız avlama görevim varsa onu en sona bırakıyorum ve televizyon parçalamak ya da bir şey toplamak gibi görevlerimi bir an önce yapıp daha sonra suratsız avlamaya başlıyorum. Görevleri tek tek göstermeyeceğim. Yorumlarda nasıl yapılacağını anlamadığınız bir görev varsa bu görevlere size yazılı bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım. En kötü ihtimalle zaten YouTube'a yazdığınızda nasıl yapıldığı ile ilgili bir video kesinlikle karşınıza çıkar. Yaptığınız günlük görevlerin geçerli olması için harita görevlerini de başarılı bir şekilde tamamlamanız gerekiyor. Zaten sol tarafta harita görevinizle ilgili bilgiler yazıyor. Oradan bakarak ne yapacağınızı anlayabilir ve sürekli olarak ilerlemenizi görebilirsiniz. Mesela avla ve topla görevleri için en kötü ihtimalle bronz madalya almanız gerekiyor. Benim kişisel önerim şu olur. Bence avlayabildiğiniz kadar zombi avlayın veya o görev neyse en iyi madalyayı almaya çalışın. Çünkü daha fazla XP alabiliyorsunuz. Harita görevlerinde olduğu gibi günlük görevlerdeki ilerlemeniz de sol tarafta bildirim şeklinde size görünüyor. Sürekli olarak görünmese de görevde her ilerleme kaydettiğinizi görebiliyorsunuz. Buradan günlük görevlerinizde takibini sağlayabilirsiniz. Görevinizi başarıyla tamamladıktan sonra bu sandık ekranları falan geçtiğinde ana üsse geri dön butonuyla karşılaşacaksınız. Ana üsse geri dön butonuna bastıktan sonra zaten size kazandığınız tüm ödüller tek tek veriliyor. Ve artık V-Papel'inizi aldığınıza göre videonun sonuna gelebiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kafanıza takılan bir şey, anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Her yoruma zaten cevap veriyorum. Eğer Fortnite'ın hikayesine ilgiliyseniz şu iki videoyu göz atabilirsiniz. Eğer herhangi bir oyunla ilgili içerik tüketmek istiyorsanız yine kanala girip diğer videolara göz atabilirsiniz. Eğer zaten takipçimseniz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada unutmadan videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.